Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Selam.
Merhaba.
Yeni bir videoda iki hippi burada. Bizi yeni tanıyacaklar için hızlıca bir giriş yapayım. Biz otostopla Türkiye'yi gezen bir çiftiz. <laughs> Ve bu videomuzun konusu ne olacak? Tabii ki su bitti. Türkiye'de su bitti.
<laughs> İçmişiz hepsini. Sen içtin değil mi? <laughs> Çok su içiyor da arkadaş.
Günde bir arkadaş mı?
Benim balım. Birilerinin arkadaşı. <laughs>
Birilerinin düşmanı falan diyorum. Aşiretin düşmanı.
Evet.
Neyse, günde 5 litre su içiyorum arkadaşlar ama konumuz bu değil. <laughs> Benim içtiğim değil.
<laughs> Evet.
Bursa'da şu an su yok. Hani aslında şu an değil, bir süredir baraj doluluk oranları zaten Türkiye'nin çat diye gündeminde belli şehirler ama Bursa ilginç şekilde hepsinden önce suyu bitiren <laughs> biz buradayız diye mi bilmiyorum.
<laughs>
Şu an alınan önlemlerde doğrudan su kesintisi yok. Bunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarım soruyor. Hani su mu yok komple. Yaklaşık hafta 3 gün 12 saat su kullanamıyoruz. Akşam 5'ten sabah 5'e kadar hani tuvaletler falan dahil, yemek dahil tam böyle kilit bir saatte suları kesiyorlar bölgesel olarak.
Sabah 5'e. Çok da kilit değil aslında. Yani şöyle yapıyorlar. Günlere bölmüşler. Bir gün şu semtte, bir gün şu semtte, bir gün şu semtte döndüre döndüre suları kesiyorlar. Ya 5'ten sonra alması aslında bence biraz daha okey kılıyor gibi, bilmiyorum. Yani şöyle okey kılıyor derken yine çok mantıklı değil. Ama bizim hayatımızı bence çok bu konuda etkilemiyor. Senin etkiliyor biraz da.
Ben hiç öyle düşünmüyorum ve senin de burada realist bakmadığını düşünüyorum bu arada.
<laughs>
5'ten sonra toplum açısından düşünecek olursak herkes işe, hani işten zaten çoğu insan 5.30-6'da falan çıkıyor.
Ya toplum açısından evet, bu arada doğru. Doğru, evet.
Hani işten sonra geldin hanımefendi tabii akşam saatlerinde çalıştığı için arkadaşlar genel anlamıyla zaten 5'ten önce duşunu falan almış evden çıkıyor.
Duş almak isteyebilir. Evet, evet. <laughs> Evet, sabah hallettiğim için bu işleri beni çok etkilemiyor yani.
<laughs>
Doğru, evet.
Ama <laughs> senin dışında herkes 5'ten sonra evine geldiği için, evine yemek yapması gerektiği için falan herkes çok mağdur bir durumda.
Doğru. Doğru. Bir şey diyemedim.
<laughs> Bunu söyleyebilirim. Ama burada fark ettiğim bir şey var. Benim prensesim bunun sorumluluğunu geçenlerde kendi üstüne almış.
Ya ben genel olarak dünyada yaşanan bu küresel iklim krizinin yükünü, ya şöyle yükünü değil de ben kendimi sorumlu hissediyorum. Vicdan azabı çekiyorum ve her konuda yani. Sonra bir gün Muratcan bana kızdı. Dedi ki yani sen niye böyle düşünüyorsun? Gel bunu bir araştıralım. Bir video üzerine böyle bir konuşma çıktı. Ve o an fark ettim ki evet aslında o kadar çok bireysel bir etkim yokmuş. Tabii ki yine dikkat etmem gerekiyor. Bunu biliyorum. Ama bu kadar da vicdan yaptıracak bir şey yokmuş bana bu durumun. Ki suların kesiliyor olması Ve bunun üzerine yaptığımız yine küçük bir <laughs> hesaplamayla beraber yine anladık ki yine suçlu biz değilmişiz. Böyle baktık biz bir indeksimize, biz ne kadar su tüketiyoruz diye.
Açtık ve faturadan ayıp.
Evet.
Yani ben bu kızın kafasını rahat ettireyim diye gitmiş Avrupa ve Türkiye ortalamalarını araştırmış.
<laughs> Araştırdık. Kıyasladık. Şimdi biz aylık 7 ton harcıyormuşuz. 2 kişiyiz ve bu kişi başı gün miktarı olarak baktığımız zaman 115 litreye tekabül ediyor. Ve biz bunu içme suyumuzla dahil edersek 120 litre maksimum, yani kişi başı günlük 120 litre oluyor ki Avrupa'da, Almanya dediğimiz yerde bu bir günlük yine 120 litreymiş ki adamlar bayağı tasarruf ediyorlarmış. Avrupa ortalaması da 135 falandı galiba. O yüzden bu konuda vicdanım çok rahat.
<laughs> İyi bari.
<laughs> Artık çok rahat. Tabii ki yine boşa şey yapmıyorum, harcamıyorum suyu. Boşa çeşme açmıyorum falan filan. Kızıyorum da hatta ama.
Eve arıtma taktıramıyorum.
Ya eve arıtma evet ya fiyatı falan benim için önemli değil.
Çünkü <laughs> su boşa gidecek diye.
Benim istediğim şey boşu boşuna su harcamayalım.
Benim için çok önemli.
<laughs>
Ben paraya çok önem veren biriyim.
Ya para işte tamam önemli de sonuç olarak
Bence eğer bunun vicdanen sorumluluğunu hisseden varsa hissetmeyi acilen bıraksın. Ben bunu Zeynep'te gördüm en çok.
evet.
Hani bunu Bolu'da konuşmuştuk yani birkaç ay öncesinde.
Acı çekiyordum. Evet.
Ve böyle dert ediyordu falan. Bir telefon markası, ünlü bir telefon markası işte şey çıkartmış. Küresel ısınmayı bayağı azaltacak bir şekilde hani değil mi?
Ya şey aslında tabii karbon ayak izini evet.
Karbon ayak izini, evet, karbon ayak izinin çok düşük olduğu bir telefon çıkartmış.
Üretimi de kullanımı da hani karbon ayak izi konusunda bayağı uygun.
Böyle ama şirketler de şey yapıyor ya işte siz bunu alın ve satıyorlar işte karbon ayak izi daha düşük diye daha yüksek bir fiyatı falan satıyor.
Ekolojik bir ürün. Ve telefon yani model sanırım en son çıkan modeldi ve şu anda muhtemelen 70 bin falan var mıdır?
<coughs> Evet evet. Ya tam bilmiyorum fiyatı da yani 1000 doların üzerinde bir telefon.
Pahalı bir telefon yani. Evet.
Ama dedim ki bir tanem bu böyle değil. Gel. <laughs> Oturduk böyle.
<laughs> Ufak bir araştırma yaptık.
Hani şirketin yıllık ürettiği karbon ayak izi miktarını kıyasladık. Sonrasında dedim ki bak bir tanem dedim insanların ne kadar harcıyor. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz ve bu arada şunu unutmayın, insanların zorunlu olarak harcadığı miktarı düşmeniz gerekiyor. Hani örnek veriyorum insanın tüketiminde çünkü oturduğun evde dahil ama oturduğun evin ayak izini sen seçemiyorsun. Böyle bir sistemin içinde değilsin ne yazık ki. Yani belli adımlar var. Bunları sen belirleyemiyorsun ve bunlardan kendini sorumlu tutma. Sorumlu olduğum alanlar diye ayrıyeten de aratırsan aslında yani ChatGPT ile falan konuşabilirsiniz yapay zeka programlarıyla. Aslında sizin dünyaya
Yapay zeka kullanmıyoruz. Su tüketiyor çok fazla. <laughs>
Ha, evet, böyle de bir şey var ama <laughs> benim çok umurumda değil. <laughs>
Benim umurumda ne yapacaksın?
Hani su kıtlığı çok büyük bir problem bu arada ileriye dönük. Yapay zekayla her ettiğiniz yaklaşık 5 dakikalık sohbet yanılmıyorsam 1 litre içme suyunun yarım litre, tam 10 dakika, hani o civar, tam hatırlayamıyorum şu an sayıları ama hani 10 dakikalık sohbet 1 litrenizin gitmesine sebebiyet veriyor.
<laughs> Yarım litre değil miydi? Yarım litre demiştim.
Ve ne yazık ki bu giden su tekrar kullanılamıyor. Ama bunun yine de böyle bir propaganda gibi düşünmeyin. Ben sorumlusunun siz olduğunu düşünüyorum ve asla yapay zekayı daha az kullanın falan gibi şeyler ben söylemeyeceğim en azından bu kanalda.
Ben bu konuda biraz daha şey düşünüyorum. Şimdi tasarruf sadece sudan tasarruf etmek olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak ya uf dur ya bir dur ya.
İtibardan tasarruf olmaz. <laughs>
<laughs> Hani şey diye düşünüyorum. Gereksiz yere aldığımız her ürün aslında bizi bu sisteme itiyor. Ya çünkü sonuç olarak ben şunu almadığım zaman üretimden bir noktada bir şeyler daha eksiltmiş oluyorum gibi hissediyorum. Tabii ki bu şey değil. İhtiyacım varsa alırım. Yoksa almam. Ve herkes bunu yaptığı zaman aslında üretim azalacak ya bu noktada.
Yani ama burada
Ama maalesef toplumumuz, yani sadece toplumumuz değil, genel olarak dünyada böyle bir şey yok.
dünya. Senin çayın mı bitti?
Varsa alıyorsun, evet.
Benim de bitti.
Neyse ben bir çay koyayım.
<laughs>
<laughs>
Ben konuşayım mı bekleyeyim mi? <laughs>
Konuşabilirsin.
Şöyle, ben toplumun ya bu konudaki fikrim genel olarak belli. Talep arz değil, arzın daha genel anlamıyla artık talebi doğurduğuna inanıyorum. Yani önce bir ürün piyasaya sunulur, sonrasında ona talep gelir. Önceden bir şeyi talep ederdim ve talep edeceğim ürünün karşılığında bir şey ortaya çıkardı. Hani insanlar bunu araştırırdı. Şimdi önce üretiyorlar sonra satıyorlar gibi bakıyorum. Hani yoksa yapay zekaya gerek olan bir dünyada değildik asla. Ama çıkartıldı ve işleri çok rahatlatıyor. Hani bu noktada ne yapılabilir? Bilmiyorum ben. Sadece vicdanen bence psikolojikmen bunun çok rahatsızlığını duymamanız gerekiyor ve sadece ileriye dönük kendinizi buna alıştırmanız gerekiyor. Hani ben Bursa'daki bu su kesintilerinin hatta Ankara'da da oluyor diye biliyorum. Ama onlar da daha az gün sayısı olarak. Sadece artık bu su kesintilerinin Anadolu'daki, İç Anadolu'daki köylerdeki versiyona döneceğine, hani aslında yani Bursa'da olanın şu an haftada 3 gün yaklaşık 12 saat kesintilerin bu yılda sınırlı kalmayacağını, hatta bunların yavaş yavaş artarak tüm Türkiye'de yaygın bir şekilde olacağını düşünüyorum.
<laughs>
Zaten okuduğum veriler de bunu gösteriyor çünkü Türkiye artık iklim değişikliğine girdi. Hani Türkiye'nin normalde Akdeniz iklimi falan var ya, çöl iklimi tarafına geçiş yaptık artık diyebiliyorum.
Yani gittikçe, yani belki 5 yıl sonra, belki 10 yıl sonra İç Anadolu tarafı özellikle daha çok çöl iklimine döneceği söyleniyor yani.
Evet. Giriyor giriyor, evet. Yani burada şey de önemli. Arkadaşlar şunu da biliyoruz. Yani dünyadaki yağmur miktarı hep aynı. Su miktarı değişmiyor. Bunu biliyoruz. Sadece su kayıyor.
Evet.
Hani ne oluyor işte Bulgaristan'a gidiyor farazi söylüyorum. Normalde kar yağmayan yerlere gidiyor. İşte çölde ne oluyor? Kar yağdı. İşte bitkiler yeşeriyor falan. Normal dünyanın bir ekolojik döngüsü var ve bunun içindeyiz. Sadece burada hani kafanızdaki yerlerimiz, hepimiz kafamızdaki yerleri ayarlamamız gerekiyor. Örnek veriyorum, Karadeniz'e göçler miktarı muhtemelen artabilir. Çünkü su var. Dağlık bölgeler daha çok tercih edilebilir. Çünkü suyun miktarı ve suyun taşınma maliyeti noktası devreye girecek.
Ama bu noktada işte suyun, yani içme suyunun, tatlı su dediğimiz suyun erişilebilirliği aslında. Tabii ki dünyanın hala %70'i sudan oluşuyor. Ama ve lakin bunların yüzde kaçı içilebilire geliyorsun ve bunların %1'i mi ikisinin mi ne içilebilir suydu yani, kullanılabilir suydu.
Ya evet, şöyle ama çok düşük.
Hı hı.
Ama burada şu devreye giriyor. Hemen videoyu izleyenler kafasında şeyi de söylüyordur. Deniz suyunu arıtırız. Bu arada evet arıtırız.
Ya bu o kadar kolay. Hı.
<laughs> Hatta bunu Avrupa'da dahil, özellikle Birleşmiş Milletler yanlış söyledim ya. Kısaltımını hatırlayamadım. Araplar <laughs> demeyeyim de Arap Yarımadası diyeyim.
<laughs>
Hani Arap Yarımadası, tamam, Birleşik Arap Emirlikleri <laughs> böyle söylemem gerekiyordu.
Evet, tamam.
Dubai falan, bunlar genel anlamıyla zaten denizden suyu aratıyor. Burada da iki yöntem var. Hemen kısaca bilgi vereyim bununla ilgili. Normalde suyu arıtma mantığı ne? İşte tuzlu suyu aldın, buharlaştırdın. Su tanecikleri buharlaştı, tuz aşağıda kaldı. Buharlaşan su yan odaya geçti. Yan odadan tekrar aldın ve içtin. Ama bunu ısıtıp kaynatabileceğin, hani neticede denizler denizler boyunca suyu kaynatacak enerji miktarı çok fazla ve bu tercih edilmiyor maliyeti noktasında.
Çünkü biz Dubai'de yaşamıyoruz ki, bizim petrol kaynağımız, bizim bir şeyimiz yok. Biz bu teknolojiye sahip değiliz ki.
Dubai'de bunu tercih etmiyor zaten.
Ya işte ama şimdi orası tercih etmediği halde <coughs> en azından bir miktar yapabilecek seviyede. Hani bizim maalesef
Hani tercih edilen yöntem şu. Ne yazık ki biraz daha doğayı kirletiyoruz.
ha evet.
Maliyet noktasından değil. Şimdi başka bir yöntem daha var.
Evet doğru.
İnce bir süzgeç var. Süzgecin içinden tuzlu su geçiyor. Ama o kadar ince ki sadece H2O'lar geçebiliyor. Yani sular geçiyor. Sadece sular bu tarafa geçti. Tuzlar, mineraller falan bu tarafta kaldı. Ama içmemiz gereken suyun içinde biraz mineral falan da olması gerekiyor. Bir miktar tuz da olması gerekiyor. Yani arındırılmış bir su içmememiz gerekiyor. O yüzden onlara tekrar alınıp tekrar bir mineral falan ekleniyor. Ve bu şekilde yapılıyor. Ama burada kalan tuz tekrar denize atılmıyor. Bu artık zararlı bir noktaya gelmiş oluyor her şeyden arındırıldığı için. Ve bu tuzu ne yapacaklarını bilemiyorlar aslında. Şu an sorun maliyetten ziyade o süzgeçten geçtikten sonraki orada kalan, geriye kalan, yani doğaya atarsan doğaya yalan ediyorsun, denize geri atamıyorsun falan gibi bir ne yapacaksın bunu gibi bir nokta oluyor.
Kırmızı ne olacak?
Yani klasik ne yapılacağı belli olmayan bir noktadayız. Denizlerden su aratılabiliyor. Hani susuzluktan kimse ölmeyecek. Sadece suyun maliyeti artacak ve okuduğum kaynaklarda gördüğüm şey suyun tadı biraz farklı oluyormuş. O denizden çıkartılan, arıtılan su biraz farklı oluyormuş.
Benim bir fikrim yok bu konuda.
Hani ben biraz su konusunu araştırıyorum. Ama demeyeceğim ki su hissesi alın. <laughs> Bu arada bunu demiyorlar zaten. Su ve enerjiler genelde devlet destekli olduğu için çok artmıyor. Böyle de bir ekonomik de bilgi vereyim. Yani istiyorsanız bakarsınız tabii. Ama vicdanen buradan kimse kendini çok sorumlu hissetmesin. Umarım yani bize saçma sapan o şişelerin üzerine beni çöpe at ki karbon ayak izin azalsın falan deyip hani hem plastik şişe üretip bana satıp hem de sonrasında beni plastik geri dönüşüme at ki plastiklerin çoğu geri dönüştürülemiyor zaten.
Bu arada Bursa'da 14 adet paketli su üreten firma varmış. 14 tane galiba.
Hı hı.
Hani Bursa'daki aslında susuzluğun sebebi de muhtemelen bir noktada buraya kayıyor olabilir. Çünkü 14 tane.
Ya, tam dünya hani Türkiye'de satış yapan firmaların çoğu da burada şimdi.
Az değil yani. Evet. Bursa'dan evet.
Hani Bursa'da suyun bitmesi de garip evet. Ama
Ama tükettik. Ya şöyle, ben vicdan azabı çeken biri olarak söylüyorum ki aslında o kadar da vicdan azabı çekmemiz gereken bir şey yok. Bir şeylerin tasarrufunu yapabiliyorsak az çok. Tabii ki gereksiz su harcamamamız lazım. Hiçbir şey gereksiz tüketmememiz lazım. Ama ve lakin esas suçlu bireysel olarak biz bir noktada değiliz. Bir şeyler başkaları tarafından yapılıyor. Büyük firmalar, büyük şirketler tarafından yapılıyor. Ve bunun sorumluluğu bir noktada biz tasarruf yapmak zorundaymışız gibi oluyor. Ben zaten yapıyormuşum bilmeden bunu. Tabii ki daha fazlasını da yapabilirim belki. Orası çok ayrı bir mevzu. Ama sonuç olarak bu benim bireysel bir suçum değil. Yani bunu ben su tasarrufu ettim diye, bir gün 1 litre su tasarrufu ettim diye kurtulmayacak. Başka yönden değişmesi lazım ki biz susuzluk çekmeyelim ya da biz iklim krizine gitmeyelim gibi gibi.
evet. Ben vicdan azabı çekmeyen biri olarak da aynı şeyleri söyleyebilirim.
<laughs>
Çünkü hani yanlış anlaşılma olmasın. Ben zaten vicdan azabı çekmiyorum ama saçma sapan da suyu harcamıyorum.
Ya su değil, genel olarak herhangi bir şeyi saçma sapan harcamamaya çalışıyoruz.
Hani ben evet zaten bakış açım bu tarafta sadece vicdan azabı çekmiyorum. Hani Ve biliyorum ki Zeynep'in harcayacağı zaten örnek veriyorum 120 litre su harcıyor ve 118'e çekmesi zaten çok da dünyada bir şey değiştirmeyecek. Evet, birileri gelip şey diyecek ama hepimiz çekersek 2 litre falan. Ama zaten bu kız ortalamanın altında kullanıyor. Hani daha fazlasını yapması aslında konfor alanını zorlama noktasına götürüyor insanların.
Zaten minimumda harcıyorum ya şu anda. Evet.
Buna da bence gerek yok. Çünkü bir şey değiştireceğine inanmıyorum ben.
Bu arada yapmasına yaparım. Ama gerçekten gerekli önlemler alınıyorsa yaparım. Ha, onlara gerekli önlemler alındı, yapılması gerekenler yapıldı. Hala bile yetmiyorsa ben bir 5 litre daha, 10 litre daha azaltmaya okeyim. Ama bu tasarruf benden başlıyorsa eğer o zaman yapmam.
Evet, hani biz zaten az harcıyoruz. Ama su problemi böyle arkadaşlar işte ya. <laughs> Suya dair ben bir su daha içeyim ve videoyu bitirelim.
Olur.
Konuş bakalım.
Evet. Yapmanız gerekenler. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum yapmak. Afiyet olsun. <laughs>
Ve su için. Sağlıcakla kalın. İki hippi buradaydı.
Ciao.
Bence iyi video oldu. Kaç?